Beni sevindiren bir şey paylaşmak istiyorum. Hafta sonu ben e, Upstate New York'taydım. E, çok değerli arkadaşlarımla, oradaki arkadaşlarla beraberdik. Syracuse ve Rochester'a e, yolumuz düştü. Ve oradaki arkadaşlarda şunu gördüm, beni mutlu eden. Kalbin Zümrüt Tepeleri grupları çoğalmaya başlamış, bunu gördüm. Yani yıllardır Kalbin Zümrüt Tepeleri okumaları yapan arkadaşlarla karşılaştım. Çok önemli. Yani zannediyorum bir insanın kendisine yapabileceği en büyük iyiliklerden bir tanesi bir Kalbin Zümrüt Tepeleri grubuna dahil olmak olur. Ve öyle bir yolculuğa çıkmak, düzenli okumalar yapmak ve bunu yıllarca devam ettirmek olur. Bunu yapan arkadaşlar görmek beni çok memnun etti. Onlara selam ediyorum buradan. Allah onlardan razı olsun. Kalbin Zümrüt Tepeleri okumalarına başlamamış olan arkadaşlara da bir davet olsun bu inşallah Teala.